Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir açılımla daha karşınızdayım ve bugün sizlerle aklınızdaki kişilerle ilişkinizde olası süreçte neler yaşanabilir bunlara bakacağız. Kolektif ve niyetle bakımlarımı gerçekleştireceğim. Lütfen sizler de enerjiyle uyumlanmak için beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Öncelikle kartlarıma baktığımda geçmişten beri ilişkinizde birçok zorluğun üstesinden gelmiş olabilirsiniz. Birçok belki de engel çıkaran, ilişkide kafa karıştıran, biraz daha belki de bu ilişkiye karşı çıkan kişilere karşı güçlü bir duruş sergilediğiniz ve aklınızdaki kişilerle gayet uyumlu, gayet başarılı bir şekilde ileriye yönelik ilerlediğiniz bir süreciniz olmuş olabilir. Şu anki süreçte halihazırda bir kısmınız özellikle ilişkinizde yeni bir sayfa açma noktasında yeni bir takım teklifler alabilir, hedefine ulaşma noktasında özellikle daha sağlam teklifler almış olabilir. Halihazırda bir kısmınız da artık bu tekliflerin gelmesini bekliyor olabilir. Evet, biz uzun süredir beraberiz, birçok zorluğun üstesinden beraber geldik ve artık ben bu ilişkide hedefime ulaşmak istiyorum. Ben artık bu ilişkide beklentilerim karşılansın istiyorum. Ben artık bu ilişkide önümü görmek istiyorum dediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Ve zaman zaman bu noktada özellikle duygusal alanlarınızı belki de yönetmekte biraz zorlanabilirsiniz. Bu düşünceler kapsamında olacak mı olmayacak mı, biraz daha olasılıkları düşündüğünüz ve bu noktada zaman zaman böyle negatife düştüğünüz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Ama burada kartlarım der ki hiç endişe etmeye gerek yok. Her iki tarafta aslında çok sağlam ilerleyen, çok güçlü ilerleyen ve her halükarda tılsım asıyla bu ilişkide ileriye yönelik sağlam, somut, istikrarlı, kalıcı yeni bir takım başlangıçların olabileceği söz konusu olabilir. Halihazırda şu anki süreçte sadece biraz daha dengede kalmanız gereken, mevcut akışı belki de korumanız gereken, akışta ilerlemeniz gereken bir süreç var gibi görünüyor. Sabrın sonu selamet gibi görünüyor burada. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.